Gazetelerle Türkiye turu. Haberkent. Elazığ bu kez beş nokta altı şiddetindeki depremle sarsıldı. Ve İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun yaptığı açıklamalar, ekiplerimiz sahada şeklindeki uyarılarda yine burada karşılığını bulmuş. Deprem ve meydana gelen gelişmelere dair bilimsel bakış açısıyla ortaya konulan uyarılar.
Yanlış bir algıya sebep vermek istemeyiz. Hani bu deprem artçı depremdi, artçı deprem olarak bu depremler bitti derken bölge biliyorsunuz, bölgedeki e, uzun yıllardır deprem, uzun yıllar deprem tekrarlama aralıklı olan yerlerimiz var. E, bu bölgede dolayısıyla altı ve altı büyüklüğünün üzerinde deprem görme olasılığımız da çok yüksek. Hep, hep söylediğimiz gibi ülkemiz bir deprem ülkesi ve deprem tekrarlama aralıkları bölgeden bölgeye e, enerji birikimine göre değişmekte. Dolayısıyla e, önümüzdeki zamanlarda da Doğu Anadolu bölgesinde, Doğu Anadolu fayında altın üstünde depremler görme olasılığı çok yüksek. yüzde yüzü olarak kabul edebiliriz ama her zaman olduğu gibi söylüyoruz, zaman verme şansımız yok.
Sizler